Gıdalar ile hafızamızın ne alakası var? Günlük hayatımızda aldığımız gıdaların hafızamız üzerindeki etkisi, genellikle pek dikkate alınmayan ancak oldukça önemli bir konudur. Beslenme alışkanlıklarımız, beyin sağlığımızı ve dolayısıyla hafıza performansımızı etkiler. Demek ki yiyeceklerin içeriğinde bulunan besin öğeleri, sinir hücrelerinin yapısını, fonksiyonlarını ve plastisitesini etkiler. Örneğin, omega üç yağ asitleri içeren yiyecekler, sinir hücrelerinin hücre zarlarının esnekliğini artırır. Esnek hücre zarları, sinir hücrelerinin elektriksel iletimini kolaylaştırır ve sinirsel iletişimi güçlendirir. Bu da öğrenme süreçlerini destekler ve hafıza performansını artırabilir. Balık, keten tohumu, ceviz gibi omega üç yağ asitleri içeren gıdaların tüketimi, beyin sağlığını koruyabilir ve hafıza fonksiyonlarını iyileştirir. Antioksidanlar da beyin sağlığını koruyarak hafıza üzerinde olumlu etkilere sahip olabilir. Antioksidanlar, beyindeki serbest radikallerin neden olduğu hücresel hasarı azaltarak sinir hücrelerini korur. Çok fazla terim içinde boğulmamanız için serbest radikali açıklamak isterim. Serbest radikaller, normal hücresel metabolizma süreçlerinin bir yan ürünü olarak ortaya çıkar. Normal metabolizma süreçleri sırasında hücreler oksijeni kullanarak enerji üretirler. Bu süreçte oksijen molekülleri bazen tek bir elektron kaybedebilirler. Bu da serbest radikallerin oluşumuna neden olur. Stres, çevresel faktörler, sigara dumanı, hava kirliliği, ultraviyole ışınları ve ağır metaller gibi toksinler beyinde serbest radikal oluşumunu artırabilmektedir. Demek ki bunlardan uzak durmamızda fayda var. Nerede kalmıştık? Antioksidanlar, beyindeki serbest radikallerin neden olduğu hücresel hasarı azaltarak sinir hücrelerini koruyordu. Bu durumda sinir hücrelerinin plastisitesini artırıp ve öğrenme süreçlerini iyileştirebilmektedir. Renkli meyve ve sebzeler, yeşil çay, çikolata gibi antioksidan içeren gıdaların tüketimi beyin sağlığını destekleyebilir ve hafıza performansını artırabilir. B vitaminleri de sinir hücrelerinin enerji üretimine katkıda bulunur ve sinir iletimini destekler. Bu da sinir hücrelerinin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar ve hafıza performansını iyileştirebilir. B vitaminleri içeren gıdaların tüketimi, sinir sistemi sağlığını korur ve hafıza üzerinde olumlu etkilere sahiptir.
Sonuç olarak, aldığımız gıdaların içeriğinde bulunan besin öğeleri, sinir hücrelerinin yapısını ve fonksiyonlarını etkileyerek hafıza performansımızı belirleyebilir. Bu nedenle dengeli ve sağlıklı bir beslenme alışkanlığı edinmek, beyin sağlığını korumak ve hafıza performansını artırmak için önemlidir. Beslenmemize dikkat ederek sağlıklı bir beyin fonksiyonu ve keskin bir hafıza için gereken besinleri alabilir ve beyin sağlığımızı destekleyebiliriz. Evet, içeriklimizin devamı için abone olup beğenmeyi, aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.